Merhabalar arkadaşlar. İkinci videomuz olduğu için e, belki doğduğumuz mahalleyi tanıtacağız. E, abi sen de gel.
Hemen geliyorum. Bir saniye, özür dilerim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomuz olduğu için sizlerle beraber ve kardeşimle beraber doğup büyüdüğümüz mahalleyi tanıtacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalımızı büyütmek istiyoruz. Kanalımızı büyütmek istiyoruz. Evet, onun da yaptığını gördük arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle eksik etmeyin arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle hemen geçiyoruz. Ee, arkadaşlar şu anda e, burası bizim mahallemiz.
Hadi gelin arkadaşlar.
Bu arabamız, bu kamyonumuz, bu binamız.
Abi kamerayı bize verebilir misin? Abi.
Bir saniye abicim. Bu evimiz e, arkadaşlar.
Tamam abi.
Burada oturuyoruz. Burada küçük bir küçük bir büyüdüğümüz bir mahallenin parkı var arkadaşlar.
Şurada
Çocukluğumuzun geçtiği. Burada küçük bir parkımız var. Ee, başka da <laughs> bir şey yok zaten. <laughs> Ama gerçekten küçükken burada bayağı bir oynadık.
sen şurada bir e,
Bayağı bir eğlencemizi yaptık. Mahalle arkadaşlarımıza falan.
arkadaşlar arkadaşlar bu arada bizim bir tane daha abim var ama o çekim yapmak istemedi.
Evet kardeşim.
Biz yapıyoruz yani şu anda.
Aynen arkadaşlar. E, bizim kanalımızın ismi Livana Kardeşler olduğu için biz üç kardeşiz arkadaşlar. Bir tane de abim var ama o şu anda biraz rahatsız olduğu için gelemedi, kusura bakmayın. Ama ilerleyen videolarımızda ona videosu olacak. Bu bizim en küçük kardeşimiz Çiğdem. Evet abim, sendeyiz, başla hadi. Burası parkımız.
Arkadaşlar şu anda e, kaypaklarımız var, salıncaklarımız var, oturma baklarımız var. Gelin şuralarda göstereyim. Suluğumuz var. Orada e, yine oturma yerimiz var. Yağmurdan korumalı. Orada da spor aletlerimiz de var zaten. E, burada arkadaşlarımın evi var arkadaşlar. Ondan sonra burada bir tane daha arkadaşımın evi var. Ve e, orada da var. Yani arkadaşlar hepimizin evi var burada şu anda. Yani burada eski ev olduğu için burada yıllarca önce de biz yaşıyorduk yani. Arkadaşlar burada spor aletleri var.
Peki Çiğdemciğim, bir şey daha sorabilir miyim?
Ondan sonra abim.
Ee, bu parkımızın arkadaşları zamanında beraber oynarken nasıl güzel eğlenceler yapıyor muyduk peki?
Evet abi çok eğleniyorduk.
Ama sen şu anda parka gelemiyorsun değil mi, okulun olduğu için?
Evet abi ikinci sınıf olduğum için arkadaşlar gelemiyorum tabii ki de. Ama karne alınca belki yine çekim yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ama kanalımızı eksik etmeyeceğiz. Çünkü arkadaşlarımız bizden video beklerler.
Ama arkadaşlar çünkü nasıl like yapmanızı istiyorsanız çünkü çok yapın ne olur. Biz hem kanalımızı büyütmek istiyoruz arkadaşlar ne olur.
Videomuzu da sonuna kadar izlesinler, beğensinler, yorum atsınlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar siz yorum attıkça videomuzun daha çok sık sık gelecek arkadaşlar. Eksik etmeyeceğiz yani, biz de biraz heyecanlıyız kanalımız, videomuz olduğu için.
Yani birinci videomuz
Evet Çiğdemciğim, o zaman bizim evin önüne geçelim, videomuzu bitirelim değil mi?
Evet hadi abi.
Zaten başka bir şey kalmadı. Hadi geçelim hemen hızlıca.
Ama abi şuralarda falan Tanıtalım.
Arkadaşlar bu arada kaydı durdurdum çünkü siz e, sıkılmayın diye hemen oraya geçince tekrardan açacağım.
Arkadaşlar geldik. Ee, şimdi oralarda tarla var. Onları e, sıkılmayın diye e, göstereceğiz.
Göstermeyeceğiz ama ilerleyen zamanlarda zaten hepsini göreceksiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Telefonu şuraya bir saniye koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee,
Ama like atmayı ve videomuzu kanala abone olmayı sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
e, arkadaşlar Çiğdem bay bay dedi ama ben bir şey daha hatırlatacağım. Kusura bakmayın, ilk videomuz olduğu için <clears throat> aklımıza pek bir challenge gelmedi. Ama yani videomuzda çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim o zaman Çiğdemciğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.